Herkese yeniden selamlar dostlar. Yepyeni bir mobil oyun videosuyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlere yepyeni bir motor yarışı göstereceğim ama şimdi müzik çalacak. Bu müziği kapatayım. Hemen geçeceğiz arkadaşlar. Ama kapatmak için ne yapacağız onu da hemen hızlıca sizlere göstereyim. Arkadaşlar ayarlar kısmı var. Buradan ayarlar kısmına geldiğimde müziği kapat dediğimde böyle kapatıyoruz. Hemen <laughs> tabii ki sesten rahatsız olmayın diye müziği kapattım. Tabii ki ayarlar kısmına girmişken hatta diğer seçenekleri de göstereyim. Mesela burada grafik kalitesini ultra'ya çekiyorum ki benim cihazım bu arada iOS üzerine oynadığım için iPad Pro 2020 en son çıkan iPad versiyonu ve en üst düzey olanı, yani en gelişmiş olanı arkadaşlar. Şimdi kontrollere bakıyoruz. Kontroller burada işte değiştirebileceğiniz gyroskoplu bilmem neyle ya da fiziksel kontrollerle oyunu oynayabileceğiniz seçenekler var. Ama ben şunu bir seçim arkadaşlar, gyroskoplu. Bir de burada arkadaşlar tabii ki bazı ayarlar var yine oyun içerisinden falan fistan, böyle seçenekleri kapattım. Şimdi oyuna geçelim ve şu anda tanıttığım oyunun ne olduğunu sizlere açıklamaya başlayacağım arkadaşlar. Şu anda test sürümündeyiz bu oyunun. Hatta ben burada motorları seçebiliyorum. Birazdan açıklayacağım neden test sürümü, nasıl oynuyorum veya siz nasıl oynayacaksınız, bunları anlatacağım arkadaşlar. Motor seçme kısmı var burada, hatta şey seçme kısmı diyeyim, sürücü seçme veya neyse işte arkadaşlar. Mesela bunu seçiyorum. Devam diyelim. Buradan harita seçiyorsunuz. Bu arada harita iki tane arkadaşlar. Biri İspanya haritası, biri de İngiltere haritası arkadaşlar. İki harita var. Şöyle İngiltere'den başlayalım ve start diyelim. Buradan da tur sayısını seçebiliyorsunuz. 2 tur ya da 2 tur olsun. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Buradan start diyoruz ve oyunun içine geçeceğiz arkadaşlar. Şu anda test sürümü ve burada da yarışmacıları görebiliyoruz ama ben niye göremiyorum? Burayı değiştiremiyorum. Aa, dokunmatikleri çalışmıyor. Hemen bunu bildirmemiz lazım. Çok zor çalışıyor. Tamam. Test sürümüne başlayayım. Ulan oyunun sesi çok yüksek bu arada. Benim sesimi duymayacaksınız. Kısayım. Oo, oyunun sesi çok yüksek. Arkadaşlar bu arada başlayalım. Başladıktan sonra sizlere bazı şeyleri anlatmaya çalışacağım. Şu anda test sürümü Android iOS'te oynayamıyorsunuz. Test sürümü olduğu için sadece belli kullanıcılar oynayabiliyor. Ben de şu anda o belli kullanıcılardan bir tanesiyim arkadaşlar. Abi ben herhalde sonuncu olacağım. Arkadaşlar APK'sını bulursam vereceğim Android kullanıcıları için ama iOS kullanıcıları için böyle bir APK seçeneği yok. Allah yavaş. Oğlum hadi. Hızlan hızlan hızlan, yavaş yavaş yavaş. Hızlan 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 hızlan. Oğlum geçeceğim, bayağı kişiyi geçtim bu arada. Yavaş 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 yavaş.
Yavaş. Hadi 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 hadi. Oha çarptı. Allah ulan kaza yaptık ya. Kazaya sebebiyet verdik. Bu arada arkadaşlar oyun içinde kamera açılarını değiştirebiliyorsunuz. Değiştireceğim, merak etmeyin. Bu arada pozisyonumuz 13. Şöyle bir kamerayı değiştirdim. Biraz uzaklaştırdım. Biraz böyle oynayalım. Biraz böyle oynayalım bakın. Oo. Hızlı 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 hızlı. Evet, onu bir geçtik. O ama birinci olmam zor gibi arkadaşlar ya. Gerçekten zor gibi. Niye gitmiyorsun lan? Allah! Ulan arkadan bana çarptı ya. Oğlum sen nesin? Niye bana çarpıyorsun ya? Bana niye çarpıyorsun oğlum? Bak ya. Oğlum bana oynatmıyorlar oyunu. <laughs> Bana oynatmıyorlar. Kamera açısını değiştireyim. Bir de böyle bir açı var arkadaşlar. Allah, bu açı çok kötüymüş. Ben bu açıyla nasıl oynayacağım lan? Hepsi gitti. Motorumu görmüyorum ya. Sıkıntı oluyor. Oha. Yok artık. <laughs> Bu açıyla nasıl oynayacağım ben? Ama yine de elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum. Sonuncuyum herhalde, aynı. Arkadaşlar yarışçı 22 yarışçı var. Ben sonuncu oldum. Hayır. Kamera açımı değiştirmem lazım. Değiştirdim. Böyle mi sürsem yoksa motoru tamamen mi görsem? Bence tamamen motoru görelim. Ama onlar gitti ya. Tüh. Onları kaçırdık. Şöyle yapayım. Oğlum gyroskop çok dönüyor ya. Sensitivity'yi ayarlamak lazım arkadaşlar. Ayarlardan, hatta direkt ayarlara giriyoruz. Options diyoruz. Buradan kontrollerden sensitivity'yi ben 3'e mi çeksem? Niye bu kadar çok? Oha. Çok mu oldu acaba? Bilmiyorum. Bilmiyorum şu anda. Ama sonuncu olduğumu söyleyebilirim arkadaşlar. Sonuncu olduk maalesef. İkinci tura geçtik. Sanırsam iki turlu ayarladım. Oha. Oo, çok hızlıyım. Yavaşlamam gerek. Bu arada yoldaki şeritleri artık bilmeyenler yoktur. Bu yeşil çizgi nedir? Kırmızı çizgi nedir? Kırmızıya geldiğinizde fren yapmanız gerekiyor. Yeşil olduğunda yoldaki çizgi basın gaza. Mesela yeşilken bas gaza diyor. Yani istediğin kadar gaza basabilirsin. Bu arada sonuncu olduğumu söyleyebilirim. Allah ulan. Yoldan çıkma da ne yaparsan yap. Yoldan çıkma da ne yaparsan yap. Bu arada 22. olduk. Oynuyor oynuyor elimiz alışır ya. Bu benim ilk oynayışım. Oynuyor oynuyor <laughs> elimiz alışacak, yapacak bir şey yok. <laughs> Allah. Oo. What? Yoldan çıktım. Ama bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Beta olduğu için grafikleri şu anda ultra'ya çeksem de çok hoş olduğunu söyleyemem beta olduğu için. Ama belki full sürümünde grafikleri daha da iyileştirirler. Çünkü beta'da grafik boyutu 600 küsür megabayt. Çünkü düşünün, günümüz oyunları artık neredeyse 3 GB, 5 GB. Ama bu oyunun grafiklerini düşük herhalde beta'da. O yüzden toplam boyutu 600 MB oyunun. Bu arada sonuncu olduk. Adamlar yerine gitti bile, biz daha finish'i göreceğiz. Finish'i. Arkadaşlar test sürümünün neden test sürümünde ne zaman çıkacak? Bunlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Tabii ki çıkış tarihi hakkında kesin bilgi yok. Evet. Tamamladık arkadaşlar. Buradan tekrar edebiliriz veya devam diyebiliriz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar oyun test sürümünde sadece test sürümüne katılan bazı özel oyuncular, kullanıcılar şu anda oynayabiliyor ki ben de test sürümüne daha önceden katılmış, yani formu doldurmuştum ve beni de seçtiler test sürümüne. APK'sı ama test sürümünün APK'sı paylaşılırsa bu videonun altına ekleyeceğim, merak etmeyin arkadaşlar. Oyun bu kadar. Bir de burada profil resmi var ama profil resmine tıklayamıyoruz, dokunamıyoruz. Bir de burada bazı şeyler var. Discord sayfası, Facebook sayfası, Instagram sayfası, Twitter gibi burada seçenekler de varmış. Bunları da görebildik. Diğer özellikler şu anda kapalı arkadaşlar. Sadece Quick Race özelliği açık. Belki beta'dan çıktığında test sürümünü güncellediklerinde veya test sürümündeyken yeni bir güncelleme getirdiklerinde Time Attack, Garage, mesela Championships gibi özellikler açılabilir diye düşünüyorum. Videomuz bu kadardı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar APK'sını bulursam mutlaka sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Başka anlatmadığım özellikleri var mı diye bakıyorum. Çünkü niye derseniz ayarlar çok şeyi eksik, kontrolleri. Bir de şöyle şu kontrolleri sizlere göstereyim arkadaşlar. Mesela hani ben gyroskopu kullanmayacağım, onu çok sevmiyorum, dokunarak fiziksel butonları tercih ediyorum diyorsanız tam da bunu seçmeniz sizin için önemlidir. Mesela bunu seçtim. Oyun içerisinde göstereceğim sadece arkadaşlar. Fazla oynamayacağım çünkü videomuzu öyle uzatmayalım. Buradan motor, tamam, yarışçımız olan kırmızı mı oldu? Bir dakika, motorumuz yeşil olsun. Tamam, bu sefer yeşil olsun. Haritada bir de şu harita olsun. İspanya haritası olsun arkadaşlar. Şimdi mesela start dedik. Bakın fiziksel butonları görüyorsunuz arkadaşlar. Fiziksel butonları görüyorsunuz ama fiziksel butonlar gerçekten biraz sıkıntı olabilir. Yani ben fiziksel butonlar çok tercih etmiyorum ama Allah, ulan az daha çarpıyordum.
Allah çarptı. <laughs> Ya çok tuhaf arkadaşlar gerçekten. Lan beni geçti. Oo, bu arada var ya, yeni bir güncelleme gelirse şu grafikleri geliştirirlerse çok daha güzel olacak. Allah o ne lan? Ön kaldırdım. <laughs> Keşke ön kaldırırken arkadaşlar ön teker üzerinde gidebilsek. Evet arkadaşlar, çok fazla anlatmaya gerek yok. Haritamız böyle. Buradan oyun ayarlarına bakabiliyoruz oyun içindeyken. Hızımız falan, göstergeler bu şekilde. Kamera açısı mesela, ben bu kamera açısını gerçekten çok sevdim. Bu kadar arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.